Burayı bırak gel. Emre, annenin durumu nasıl?
Öylece duruyor amirim. Dediklerimizi anlıyor mu ondan bile emin değilim.
Akıntı burada çok. Buradan bir şey çıkmaz daha. Kadını karakola götürün. İfadesini alın. Sonra da evine bırakın.
Emredersiniz amirim. Bayan, ekipler aramaya devam ediyor. Bir arkadaşımız eşlik etsin size, karakolda ifadenizi alsınlar. Sonra da sizi eve bırakalım isterseniz.
Kızım.
Allah sabırlar versin kızım.
Arkadaşlar lütfen geriye. Geri geri geri. Geriye geçin. Geriye geçin. Mümtaz arkadaşlar ipin arkasına at. Öyle çalışamayız.
Amirim kolay gelsin. Ben gazeteciyim.
Tamam, siz de o bandın gerisini bekleyin.
Ama ufak bir sorum olacak. Kaybolan çocuk Melek Akçay. Hangi okulda okuyor bilginiz var mı acaba?
Namık Kemal İlkokulu.
Peki annesiyle görüşmek istiyorum. Adres bilgisi var mıdır?
Yarasını deşmeyelim şimdi. Evladı ölmüş zaten.
Öldüğüne nasıl eminsiniz amirim?
Tekneler sürüklendi dün geceki fırtınada. Sekiz yaşındaki çocuk mu sağ çıkacak?
Amirim bilirsiniz ki eğer ortada ceset yoksa olay kayıp vakası olarak işlenir.
İşi senden mi öğreneceğim?
Ne kadar çok insan var.
Evet, kalabalıktır İstanbul.
Bir sürü de gemi.
Hadi gel bakalım.
Senin evin burada mı?
Annemin evi burada.
Oraya mı gideceğiz?
Hayır, oraya gitmeyeceğiz.
Küçük kız kaybolmuş, denize düşmüş diyorlar.
Ölmüştür o abi, nasıl kurtulsun?
Allah anasına babasına bağışlasın.
Başını çok kaldırmadan yürü.
Abidin Akbaş. Derya Duru.
Bayan, kimlik kontrolü var. Sıraya geçer misiniz lütfen?
Tabii.
Ceren Atmaca. Ali Ayhan. Ahmet Özdemir.
Hazırlayın bayan, beklemeyelim. Yaklaşın, kimlikleri de hazırlayın.
Anne, elim acıyor.
Affedersin.
Kimliğinizi alayım.
İlerleyin, ilerleyin. Kimliklerinizi hazırlayın.
Çocuğunkini de alayım.
Tabii. Hay Allah.
Anne,
Söyle.
benim tuvaletim geldi.
Biraz bekleyemez misin?
Ya, çok geldi. Tutamam.
Tamam hadi geçin.
Sağ ol.
Kimliklerinizi hazırlayın. İlerleyelim.
Çok akıllı bir çocuksun biliyor musun? Sayende kurtulduk polisler.
Anne, benim gerçekten tuvaletim geldi.
Hah. Gel. Koş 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 koş. Ver çantanı bana. Veriyorum şimdi.
Buyurun.
Anne.
Ne oldu, bitti mi?
Ya yapamadım.
Niye?
Ya tuvalet kapısı bozuk, kapanmıyor.
Geç geç geç. Tamam mı? Benim halletmem gereken, yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ben alışkınım zaten. Kendim yapıyorum artık tuvaletimi.
Tamam. Hadi ellerini yık o zaman. Çantalar. Abla burada çantalar vardı, gördün mü?
Görmedim vallahi.
Ya nasıl görmedin ya?
Görmedim.
Hanımefendi bir sorun mu var?
Yok pardon, yok bir şey.
Anne! Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Anne! Onlar bizim çantalarımız değil mi?
Gel. Bekle şurada.
Anne.
Hepsini almışlar. Zarf vardı bir de. Bu da boş. Bir bunlar kalmış.
Özür dilerim.